Her gün binlerce ekmek, kilolarca yemek çöpe atılıyor sevgili seyirciler. Yapılan israf milyonlarca liraya mal oluyor. Aslında alınacak küçük önlemlerle israfı önlemek mümkün. İstanbul'da Sofrada Sıfır Artık kampanyasıyla toplumda bu konuda farkındalık oluşturmaya amaçlıyor.
Dünya üzerinde 900 milyon insan açlıkla yüz yüze. Bir yanda açlıkla mücadele eden insanlar, bir yanda ise çöpe giden yemek ve ekmekler. Tabii ki bu durum milyonlarca liranın da çöpe gitmesi anlamına geliyor. İsrafa dikkat çekmek için Sancaktepe Belediyesi Sofrada Sıfır Artık kampanyasını başlattı.
Mahallelere kadar bunu yayarak kampanya şeklinde pankartlarla, el ilanlarıyla, değerli konuşmacılarımızla, hatiplerle beraber mahallelerimizde hasreten ev kadınlarına yönelik de başta beslenme, gıda da dahil olmak üzere tüm insan hayatında var olan ihtiyaçlar.